Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha Suresi. Mekke'de risaletin başlangıcında nazil olmuş olup yedi ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler, övgüler alemlerin Rabbi Allah'adır. O Rahmandır, Rahim'dir. Din gününün, hesap gününün tek hakimidir. Haydi öyleyse deyiniz: yalnız sana ibadet eder, yalnız senden medet umarız. Bizi doğru yola, sana doğru varan yola ilet. Nimet ve lütfuna nail ettiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapkınlarınkine değil. Amin.